Şimdiki dersimizde yarım dalga doğrultma devresinin giriş ve çıkış grafiklerini nasıl çizdirebileceğimizden bahsedeceğim. Programın ismini küçük harflerle yarım dalga yazıyorum. Tabii Türkçe karakter kullanmamaya mutlaka önem gösteriyorum. Diyot olarak bir N dört bin yedi doğrultma diyotlarından kullanacağım. bir N dört bin yedi serisi hani bizim doğrultma diyotlarını çok sık kullanılan bir diyot çeşittir. Direncimi kullandım. bir N dört bin yedi kullandım. Direncimi de yük direnci olarak kullanacağım. O yüzden on kilo ohm yeterli olacaktır. Şimdi girişi A C kullanacağım. Bu jeneratör moddan sinüsoidal seçiyorum. Çıkışta ne yapıyorum? Şaseye bağlıyorum. Yani ground'a. Biraz giriş çıkış için şunların arasını biraz açayım. Giriş gerilim ismi diyot olduğu için V D ismini verdim. Bakın burada sinüs tıklı, amplitüdü maksimum değer on iki volt olsun tepeden tepeye değer. Frekansımız shear frekans elli hertz. O yüzden ben elli hertz seçiyorum. Giriş ve çıkışı ölçeceğim için probe kısmından gerilim ölçeceğim için voltaja tıklıyorum. Giriş ve çıkışa ne yapıyorum? Birer probe ekliyorum. Bu probe'un ismi V giriş, çıkışta V çıkış olsun. Tamam. Grafiği sol taraftan graf moddan alıyoruz. Analog bir sinyal çizeceğim için analog çizeceğim. Tabii bunu yapmadan önce isterseniz şöyle yaparım. Bir osiloskop koyup osiloskopla giriş çıkışları ölçelim. Osiloskopumuz neredeydi? Şurada. Osiloskopa tıklıyorum. A kısmından girişe bağlıyorum. B kısmından da çıkışa bağlıyorum. Play dedim. İlk önce Time Division'ı şunu kapatalım. Kullanmadığımız kanalları off'a getirelim. Şu ikisini üst üste bindirdiğimiz zaman Bakın ne göreceksiniz. Yani tek bir diyot olduğu için pozitif sinyalleri, yani sarılar giriş sinyali de pozitifleri geçiriyor. Fakat negatifleri geçirmiyor. Eğer ben diyotun yönünü de ters çevirsem ne olacak? Bu sefer negatif sinyalleri geçirecek, pozitif sinyalleri geçirmeyecek. Grafiği çizmek için de grafik moddan analoğa tıkladım. Birini giriş için kullanacağım, birini çıkış için kullanacağım. Hemen Add Trace'tan burada ben giriş grafiğini çizdireyim. Diğerinde de Add Graphs'tan çıkış grafiğini çizdireyim. Çizdirmek için ne gerekiyordu? Mutlaka simülatör grafiğe tıklamamız lazımdı. İkisinde de simülatör grafiğe tıkladım. Tabi yalnız burada pek bir şey anlaşılmıyor. Anlaşılmaması nedeni buradaki süremiz sıfır saniyeden bir saniyeye kadardı. Ben frekans şey şebekesi olan elli hertz seçmiştim. Normalde biz bir basit bir hesaplama yaparsak, şuradan hesap makinesini açayım. bir saniye elli hertz'e bölersem yaklaşık sıfır nokta sıfır iki saniye, yani yirmi milisaniyelik bir süre oluşuyor. Ben diyelim burada beş tane sinyal göstereyim. Ne oldu? sıfır nokta bir. Yani benim şuradaki sürem bir saniye değil de yüz milisaniye yapsam çok daha anlaşılır olur. Bunun için küçük harfle yüz M yazıyorum. Ona dikkat edin. Bakın ne oldu? beş tane sinyalim çıktı. İkincisine de aynı şekilde yüz milisaniye yazalım. Doğal olarak benim grafiğim ne oldu? sıfırıncı saniyeden yüz milisaniye kadar olan giriş çıkışı gösteriyor. Ha, burada ne var? Üstteki sıfır eksi ondan pardon eksi on iki ile artı on iki gösterirken çıkış grafiği sadece sıfır ile on iki volt arasını gösteriyor. Ha, ben bunu ayarlamak istiyorsam ne yapayım? Çift tıklıyorum. Çift tıkladım. Set Y scale kısmına gelip lag value'yu ne yapıyorum? Yani eksi on beşten artı on beşe kadar göstersin dedim. OK dedim. Şu yukarıdaki de büyük ihtimal bunu da on eksi on beş artı on beş dedim. Bakın ne oldu? İki grafikte de aynı şekilde görebiliyorum. Sadece şu grafikte, üstteki grafikte biraz yakınlaştıracak olursam hani giriş sinyali tam on iki volt olduğunu görürsünüz. Ve diyotun yönünden dolayı ne yapıyor? Sadece pozitif sinyalleri geçiriyor, negatif sinyalleri geçirmiyor. Çıkış grafiğini yakınlaştırdığım zaman ise bakın tam on iki volta yükselmiyor. İşte yaklaşık on bir nokta iki on bir nokta üç volt gibi bir değerde kalıyor. Bunun nedeni diyotların bir eşik değeri vardır. Bu eşik değer silisyum diyotlar için sıfır nokta yedi volttur ve bu eşik değerini geçtikten sonra çıkışa bir gerilim yansıtır. Doğal olarak her diyot üzerine bir sıfır nokta yedi voltluk bir gerilim düşürme söz konusudur. Bu derste bir yarım dalga doğrultma devresinin giriş ve çıkış grafiğinin nasıl çizdirebileceğini gösterdim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.